Merhaba arkadaşlar. Tüm olta balıkçı arkadaşlara rastgele. Güzel bir fikrim var. Dediğim bir ürün. 2 yıl aşkın zamandır kullanıyorum. <clears throat> Bunu sizin de faydalanmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle gece beklemeli avlarda hem oltanın görünmesi açısından hem de hangi oltaya balık düştüğünü çok net bir şekilde göreceğiz. Ürünü tanıtayım. Ürün bu. Bisiklet, motosiklet sipop kapağı gece hareket halinde yanıyor. Görsel bir, artık ne diyeyim, zevk. Ürünü görünce çok hoşuma gitti. Dedim ben bunu nasıl değerlendirebilirim? Nerede bir ürün görsem hemen balıkçılık adına kullanma çabası içerisine giriyorum. Benim de hoşuma gidiyor. Normal standart zilimiz mandallı. Kamışa tutturuyoruz. Bunu küçük bir hortum kaçlık olduğunu hatırlamıyorum. Girecek şekilde ayarladım. Silikonla tutturdum. 3 adet pille çalışıyor. Pilleri hemen takayım. Pillerin tanesinde yeni aldım. 1,5 TL civarı. Ürünü 2 sene önce aldığımda 7,5 liraydı. Şu an bilemiyorum. Oltanıza balık vurduğu anda hem flash yapıyor, sabit yanıyor, değişik renklerde. Durduğu zaman da bir müddet sonra sönüyor. En ufak bir harekette yanmaya başlıyor. Direkt oltanızın yanına gidiyorsunuz. Hem ürün maliyet açısından ucuz. Tabi zevk meselesi, pahalı ürünler de var. Malum doların artışından sonra gerçekten sektörde her şeye mükemmel bir zam gelmiş. İğnesinden mantarına, makinasından kamışına. İnşallah bu faydalı olmuştur. Kullanmanızı tavsiye ederim. Beğenen arkadaşlar illaki olacaktır. Tüm avcı arkadaşlara rastgele.